İngiltere'den Galatasaray'a dev gelir. Galatasaray bu sezon büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Avrupa macerasında da Barcelona engelini aşamayan Aslan hedefsiz kalmıştı. Yeni sezonda güçlü bir kadro kurarak şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Cimbom transfer döneminin ise en hareketli takımlarından birisi olacak. Sarı Kırmızılılarda her ne kadar başarısız sonuçlar alınsa da takımda Avrupa'dan birçok talibi olan futbolcu bulunuyor. Özellikle bonservisiyle birlikte hamleler yapmak isteyen Cimbom'un elini ise rahatlatacak satış belli oldu. Transferin gözdelerinden biri de Victor Nelsson. Savunmada Marcao ile iyi bir ikili olan genç savunmacı özellikle Avrupa Ligi'nde sergilediği performansla önemli kulüpleri peşine taktı. Yıldız isim için çarpıcı bir transfer iddiası daha ortaya atıldı. Bir süredir ismi Sevilla ile anılan Danimarkalı stopere bu kez de İngiltere'den bir talip daha çıktı. Premier Lig'e yükselmeyi garantileyen Bournemouth'un Victor Nelsson'ı transfer listesine aldığı iddia ediliyor. Bournemouth'un yanı sıra Aston Villa menajeri Steven Gerrard da Galatasaray'ın Danimarkalı stoperi Victor Nelsson'ı takımına katmak istiyor. 23 yaşındaki oyuncunun Galatasaray ile olan sözleşmesi 2026 yılının Haziran ayında bitiyor. 7 milyon euro bonservis ücreti ödenerek Kopenhag'dan transfer edilen Nelsson'ın serbest kalma maddesi ise tam 25 milyon euro. Dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho Yunus Akgün'ü istiyor. Kiralık gittiği Adana Demirspor ile inanılmaz bir performansın altına imzasını atan Yunus Akgün İtalyan kulüplerinin radarına girdi. İddialara göre Jose Mourinho Yunus'u istiyor. Süper Lig'de sezonun en flaş isimlerinden biri olan Yunus Akgün'le ilgili transfer iddialarının ardı arkası kesilmiyor. Kiralık olarak formasını giydiği Adana Demirspor'da harika bir performansa imza atan 21 yaşındaki futbolcu çizmede transfer savaşı çıkartacak gibi gözüküyor. Yunus Akgün için geçtiğimiz günlerde Lazio'dan bir hamle gelmişti. İtalyan devinin sportif direktörü Igli Tare'nin Galatasaray'daki seçim sonrası İstanbul'a gelmeyi planladığı konuşulurken flash bir iddia daha gündemi sarstı. İtalyan basınına göre Lazio'nun ezeli rakibi Roma'da Yunus Akgün'ün transferi için devreye giriyor. Haberde takımın önemli ismi Nicolo Zaniolo için çok sayıda teklif alan Roma'nın genç yıldızı satması durumunda Yunus Akgün için Galatasaray'a teklif yapabileceği belirtildi. Teknik direktör Jose Mourinho'nun Yunus'u çok beğendiği ve yıldız futbolcu hakkında Adana Demirspor Teknik Direktörü Vincenzo Montella'dan sık sık bilgi aldığı da ifade edildi. Geride bıraktığımız sezon oynadığı 31 resmi maçta 22 gole doğrudan katkı yapan Yunus Akgün'le ilgili seçim sonrasında sıcak gelişmelerin yaşanması bekleniyor.
Yeni Neymar kiralık olarak Cimbom'a geliyor. Galatasaray'da gözler yeni sezona çevrildi. Sarı Kırmızılılarda öncelikle gündem çok yakında gerçekleşecek olan başkanlık seçimi. Daha sonrasında ise transfere yönelecek olan Galatasaray'da sürpriz bir isim gündeme geldi. Cimbom'un yeni Neymar olarak nitelendirilen Brezilyalı yıldız için devreye girdiği ve yakın zamanda transferi sonlandıracağı iddia edildi. İşte detaylar. Seçime kısa bir süre kala Galatasaray ile ilgili transfer iddiaları artmaya başladı. Buna göre transferde Sarı Kırmızılarda kabus gibi geçen sezonun ardından yeni yönetimin güçlü bir kadroyla lige girmek istediği öğrenildi. Yeni sezonda ilk olarak gelen yönetimin hoca transferini resmiyete dökmesi beklenirken bir yandan da oyuncu arayışlarına başlandı. Her iki başkan adayı da yeni sezona nokta atış transferleriyle girmek istiyor. Bu bağlamda çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da sürpriz bir isim gündeme geldi. Alınan bilgilere göre İngiliz devi sezon başında Fluminense'den 10 milyon euroya transfer ettiği ve geleceğin Neymar'ı olarak gösterilen 18 yaşındaki yıldızı tecrübe kazanması adına kiralama kararı aldı. Sarı Kırmızılıların bu gelişme sonrası atağa kalktığı ve Manchester City ile temasa geçtiği, böylece yıldız futbolcuyu kiralık olarak kadrosuna katacağı iddia edildi. Brezilya futbolunun en önemli yetenekleri arasında gösterilen Kayky sağ kanatta görev alırken sol ayağı ve tekniğiyle ön plana çıkıyor. Transfermarkt verilerine göre 14 milyon euro piyasa değeri olan Kayky, Manchester City formasıyla Premier Lig rezerv takımında 12 maçta çıkıp 6 gol 4 asistle oynadı. 12 Şubat'taki Norwich maçında ilk kez Premier Lig'de boy gösteren ve 6 dakika sahada kalan genç yıldızın gelecekte dünya futbolunun en önemli yıldızlarından biri olması bekleniyor. Sevilla'dan müthiş teklif. Galatasaray'da özellikle UEFA Avrupa Ligi'ndeki performansıyla tüm dikkatleri üzerine çeken Brezilyalı stopere Sevilla'dan harika bir teklif geldi. Norveçli gazeteci Trygevit, İspanyol ekibinin sarı kırmızılı kulüple el sıkıştığını iddia etti. İşte teklifin detayları. Marcao 15 Ocak 2019 yılında 4 milyon euro karşılığında Portekiz Ligi'nde mücadele eden Chaves'ten Galatasaray'a transfer olmuştu. Başarılı stoper sarı kırmızılı forma altında Süper Lig, Türkiye Kupası ve Türkiye Süper Kupası kazandı. Bu sezon toplam 38 maça çıkan 26 yaşındaki futbolcu tek golünü UEFA Avrupa Ligi'nde İstanbul'da oynanan Barcelona karşılaşmasında kaydetti. Deneyimli savunmacı 3,5 sezonda tam 140 maçta boy gösterdi. Norveçli gazeteci Howard Trygevit, La Liga devi Sevilla'nın Galatasaray ile anlaşmaya vardığını yazdı. Habere göre kırmızı beyazlı ekip Brezilyalı yıldız için sarı kırmızılılara 14 milyon euro ve 10 milyon euro bonus teklifi yaptı. Galatasaray'ın 10 milyon euroluk bonusu alabilmesi için anlaşmaya birkaç madde eklendi. Marcao Sevilla'ya transfer olursa sezondaki maçların %80'inde oynaması halinde ve İspanyol ekibinin Şampiyonlar Ligi'ne kalması durumunda Galatasaray Marcao'dan 24 milyon euroya kadar bonservis bedeli kazanabilir. Sevilla daha önce 4,5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Fernando'yu da renklerine katmıştı.
Kerem Aktürkoğlu'nun yeni takımını açıkladılar. Galatasaray'dan son dakika transfer haberleri geliyor. Hayal kırıklığıyla geçen sezonun ardından takımın yıldızı Kerem Aktürkoğlu da rotasını Avrupa'ya çevirmişti. İtalyan basını Kerem'le ilgili gündeme bomba gibi düşen bir iddiayı ortaya atarak yeni takımını açıkladı. Tarihinin en kötü sezonunu geçiren Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu deyim yerindeyse yıldız gibi parladı. 23 yaşındaki oyuncu Fatih Terim'in ardından göreve gelen Domenech Torrent'in de vazgeçilmez ismi olmuştu. Kerem'in adı sezon içerisinde Lyon, Atletico Madrid ve Marsilya takımlarıyla anıldı. Kerem'in takımdan ayrılma kararı aldığı öne sürüldü. Geçtiğimiz günlerde Borussia Dortmund'un milli futbolcumuz için 20 milyon euroyu gözden çıkardığı iddia edildi. İtalyan Calcioline sitesi ise Kerem Aktürkoğlu ile ilgili flash bir transfer iddiasını ortaya attı. Haberde şu ifadeler kullanıldı. Türk futbolunun yükselen yeteneklerinden biri olan Kerem Aktürkoğlu kariyerine Avrupa'da devam etmek istiyor. 23 yaşındaki oyuncu gelecek sezon Atalanta ile Serie A şampiyonluğu için mücadele edebilir. 2026 yılının Haziran ayında sona erecek sözleşmesi olmasına rağmen Kerem ile başta Atalanta olmak üzere Avrupa'nın önemli kulüpleri ilgileniyor. Atalanta yönetimi hayal kırıklığı yaratan bir sezonun ardından Gian Piero Gasperini'ye kaliteli futbolcular sunmak istiyor. Genç yıldız Galatasaray formasıyla bu sezon çıktığı 51 maçta 13 gol, 12 asistlik performans sergiledi.